Kısa sorular, kısa cevaplar taktik video serimizin ikinci bölümünde sizlerleyiz. Bu bölümümüzde Türkçe öğretmenimiz Esra Hoca ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum hocam.
Öğrencilerin en çok zorlandıkları kısım paragraf. Bu konuda neler önerirsiniz onlara? Başarılı olmak için neler yapabilirler?
Öncelikle paragraf sorularını okurken soru köklerini doğru bir şekilde okumaları gerekiyor. Önce soru kökünü okuyup sorunun bizden ne istediğini anlayıp ardından paragrafı okumaları gerekiyor. Böylece paragrafı okurken neye dikkat etmeleri gerektiğini daha iyi anlamış olurlar. Paragrafı okurken hızlı bir şekilde değil, yavaş ve dikkatli bir şekilde her sözcüğe dikkat ederek okumaları lazım. Ayrıca paragrafa kendi yorumlarını katmayıp sadece yazarın bizden istediği, yazarın anlatmak istediği şeylere odaklanmaları gerekli. Bunun dışında günlük olarak, düzenli olarak kitap okumaları ve paragraf çözmeleri gerekmektedir.
Öğrenciler zamanlama konusunda da sık sık sorunlar yaşayabiliyorlar. Paragraf sorularını yetiştirmek için neler yapabilirler?
Zaman konusu maalesef öğrenciler için çok stres verici bir konu. Sürekli olarak yetiştiremeyeceğim, yapamayacağım diyerek kendilerini strese sokuyorlar. Bunun için şöyle bir çözüm bulunabilir. Evde soru çözerken, paragraf sorusu çözerken süre tutabilirler. Her geçen gün süreyi kısaltarak kendilerini kısa sürede bol soru çözmeye odaklanabilirler, alıştırabilirler. Sınav sırasında ise yapamadıkları soruları bırakıp daha sonra o soruya geri dönebilirler.
Peki hocam, son olarak paragraf sorularının yanı sıra dil bilgisi sorularında da sorunlar yaşıyor öğrenciler. Bu konuda neler önerirsiniz onlara?
Dil bilgisi konuları paragraf gibi okuduğunu anlamaya dayalı değil, bilgiye dayalı. Bu yüzden öğretmenlerini çok iyi bir şekilde dikkatle dinlemeliler ve eve gidince öğrendikleri dil bilgisi kurallarını örnek cümleler üzerinden tekrar etmeliler. Bol bol örnek cümleler üzerinden tekrar ettikten sonra soru çözmeliler. Dil bilgisi kurallarını kavramanın en kısa yolu bol bol tekrar ve soru çözmek olacaktır.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.